Fenerbahçe Napoli maçı Kadıköy'de. Fenerbahçe hata. Bir şut kaleci kurtarıyor. Talisca'nın vuruşunu kaleci çıkartıyor. Bu sefer Napoli hata var. Gelişen Napoli hata. Bir şut İrfan Can, İrfan Can kullan, kurtarıyor. Fenerbahçe kalecisi kurtarıyor. Bu şutu çok iyi çıkarmış. Napoli'nin vurduğu şutu. doksana giden topu çıkarmış burada kaleci. Ve Napoli golü buluyor onuncu dakikada penaltıdan atıyor. Dakika on. Napoli bir, Fenerbahçe sıfır Kadıköy'de. Napoli bir sıfır öne geçiyor. Penaltıdan attı gole. Ve Fenerbahçe'nin beraberlik golü. Kornerden geliyor, duran toptan. Ceza yayının için orta. Dušan Tadić kafa topu ağlarda. Fenerbahçe bir, Napoli bir, gol Tadić. İşte kafayla topu ağlara gönderiyor Dušan Tadić. Affetmiyor, iyi yükseliyor. Topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçe bir, Napoli bir. Evet, sonra ataklar. Fenerbahçe atakları, Talisca vuruyor, kaleci kurtarıyor. Fenerbahçe bir, Napoli bir. Yine Fenerbahçe atağı. Yine kaleci kurtarıyor. elli altıda yine kaleci kurtarmış. Bakalım şu elli altıdaki kurtarışa. Fenerbahçe atağı. Bir şut kaleci çelmiş. elli sekizde bir kurtarış daha. Yine Fenerbahçe atağı Napoli maçında. Bir şut yine kaleci kurtarıyor. Bu sefer Osimhen vuruyor. Kaleci yine kurtarıyor, Napoli kalecisi. altmış sekizde bir kurtarış daha var.
Yine vuruyor Fenerbahçe. Yine kaleci kurtarıyor. Talisca'nın şutunu çelmiş Napoli kalecisi. Bir kurtarış daha yetmiş beşte. Bir şut yine kurtarıyor. Marin vurmuş, kaleci kurtarmış. seksende yine Dušan Tadić gol atıyor. Direkten dönüyor top. Tadić vuruyor top ağlarda. Fenerbahçe iki, Napoli bir. Direğe nişanlamış Fenerli oyuncu. İşte burada top direkten dönüyor. Tadić tamamlıyor. Fenerbahçe iki, Napoli bir diyor. Maçın da skoru Fenerbahçe iki, Napoli bir. Ve son dakika bir kurtarış daha. Bu sefer Fenerbahçe kalecisinden. Bir şut Fenerbahçe kalecisi çıkartıyor. Napoli'nin atağını iyi çıkartıyor Fenerbahçe kalecisi. Maçın skoru Fenerbahçe iki, Napoli bir. Bir de şeye bakalım maç bilgilerine. Fenerbahçe iki, Napoli bir. Gördüğünüz gibi gol beklentisi daha yüksek Fenerbahçe'nin. Bir de performanslara bakalım. Evet, en yüksek Dušan Tadić'ten. yedi nokta sekiz iki gol atmış zaten. Karşı takıma bakarsak Napoli'ye, bunda kaleci iyi olması lazım tahminen. Bir bakalım yine de kaleci iyi mi? Evet, kaleci evet. yedi nokta üç kalecisi gördüğünüz gibi en yüksek puan almış.